Ama.
Tamam, alalım. Hangisinden alacaksın? Ondan mı istiyorsun? Tamam. Başka ne alalım? Tamam. Oo, çok güzel mamalar. Ne istiyorsun? Onu almayalım mı? Tamam. Ne, ne istiyorsan onu al. Hangisi? Alalım onu ala- istiyorsa onu alalım. Tamam.
İki tane de aradım
Tamam. İki tane çikolata aldık. Dondurma da alalım mı?
Aradım.
Hadi gel dondurma da alalım.
Açtım mı?
Açacağız ama eve gidince açalım, tamam mı? Markette açamayız. Olur mu?
Ne
He. Hadi. Hadi gidelim dondurma almaya.